Herkese merhaba, ben Didem. Antalya gezimin 4. günündeyim. Vallahi birkaç gündür farklı farklı illerde geziyordum. Bugün Kaleiçi merkezdeyim. Olimpos'a çıkacağım. Sizi de yanımda götürüyorum. Birkaç farklı otel değiştirdim. Şöyle baktığımda hiçbirinden de memnun kalmadım ama sadece gezip yatacağım için çok da özen göstermedim. Mesela şu an City Hub'da kalıyorum ve kahvaltısı yok. Geceliği 450 lira. Odam fena değil. Yani mini barım vesairem, o tip şeylerim yok. Tuvaletim fena değil. Klimam var. Şöyle ufak. Tabii ben birazcık dağıttım. Güzel. Onun haricinde çok da bir şey aramadım açıkçası. Kahvaltı yok tabii, başka yere şimdi kahvaltıya gideceğim. Aldığım yol tarifiyle Olimpos'a çıkmaya çalışacağım bugün. Bakalım. Şimdi her şeyi göstermeye çalışacağım sizlere. Bir tık korkuyorum. Çünkü daha önce başka yönlendirmeler aldım. Tek vesayetle gittim geldim. Bu sefer 2-3 vesayet gezmem lazım. Saatlerimiz yaklaşık 8.30-9 arasındayız. Bir an önce kahvaltı yapıp gitmemiz lazım. Hadi. Kaçtı. Otel şurası. Sen de poz vermek ister misin? Psst. Yapmadı beni. Yalnız galiba tek kalan da benim. Kimse yok. Böyle bir ortak alanı falan var. Bahçe gibi. Kimse yok. Sadece dün gece birinin girip çıktığını duydum. Yani otelde 3 kişi falan kalıyor olabilir. Aslında çok güzel oteller var burada ama gecelikleri çok pahalı. Ben kalacağım yere çok fazla para ödemek istemedim. Hani yiyeceğimi, içeceğimi, gezeceğimi harcayayım diye. Çok güzel. Buranın gecesi de çok ayrı güzel. Çok güzel müzikler çalıyordu. Canlı müzikler vardı burada. Sanatçılar falan da geliyormuş. Konserler falan varmış. Adamlar konseri varmış da tabii ben o tarihlerde burada değilim. Yarın İstanbul'a dönüyoruz. Dönüyorum. İlk defa tek başıma tatile çıktım. Ay çok ilginç. Böyle telefona falan sarılıyorsun. Anlatıyorsun her şeyi. İlginç. Şimdi buralarda dün akşam gezerken tabii kahvaltımda akşam yemeğini Monoteras'ta yedim. Geçerken orada bazı kahvaltıcılar gördüm. Onlardan yiyeceğiz. Dün akşamki halinden sonra eser yok tabii buranın da. Yalnız Manavgat, Alanya ve şimdi kale içindeyim. Kleopatra Inc. o kadar görmekten doydum ki. Her yerdeler, her yerler. Adım başı dükkanları var, sıfır şaka. Şimdi ben tabii dün akşam gezerken nerede buldum o kahvaltıcıyı, onu keşke kaydetseydim.
<laughs> Çok tatlısınız. <laughs> Tabii benim aslında kalmak istediğim otel şuydu. Monoteras. Tabii geceliğin 1200 falandı. Siz erken rezervasyon yaptırın, bana şey yapmayın. Üstünde de restoranı var. Şöyle tatlı. Aşırı güzel yemekleri. Şapkayı otelde unuttum. Kahvaltıdan sonra mecbur döneceğim. Tam benim yapacağım bir hareket. Ve benim şu an bulunduğum konumla oranın arası normalde arabayla 1 saat 30 dakikaymış. Şimdi o kadar vesayet değiştireceğim ki herhalde 2 saatte giderim diye tahmin ediyorum. Ve Kemer tarafına geçecekmişim. <clears throat> Faselis diye de bir yer var ama çok gözümde büyüdü. Yani bu kadar vesayetten sonra oraya da girip çıkmak bir gün için biraz doyurucu olacak galiba. Üf. Adam şu ehliyeti alamadım. <laughs> Ona yanıyorum. Evet, en erken uyanan benmişim. Ben kendimi şu an erken kalkmayı ilan ettim. 8:54. Daha hiçbir kahvaltıcı açık değil. Ne yapacağız? Aç kaldık. Kale içinden çıkıp mı yesem, ne yapsam? Şu an. Bu kadar yer aradım. Şimdi Salman Pastanesi'ne geldim. Aslında yarı yoldan dönmeseymişim buluyormuşum. Kale için dışarına çıktım. Tahmin ettiğim üzere. Kale içinde hayat daha başlamış. Bunun gece 12'ye kadar falan müzik sesleri geliyordu. Kaldığım yerin karşısında da bir teras var. Abi sabaha kadar dinleyecektim dedim de neyse 12'den sonra yasak olduğunu hatırladım. Bakalım. Soracağız. Niye yola döküleceğiz bugün?
Paşa.
Şimdi Olimpos'a şimdi geldim. Bir ufak bir hesaplama yapalım. Antalya kartı aldım, 15 lira verdim. İçine 35 lira daha koydum. Biraz fazla koymuşum sanırım. 8 lira tramvaya verdim.
İsmet Paşa'dan otogara geldim. Otogardan bir minibüse bindim. Ondan Çıralı'ya kadar geldim. 55 lira verdim. Çıralı'dan başka bir dolmuşa bindim. Oradan Olimpos'a gelen minibüse bindim. 20 lira verdim. Totalde 75 lira sadece bu minibüslerle geçti. 35 lira da Antalya kart, 50 lira diyelim orayı. 50, 75, 100, 125 lira. Bunun dönüşünde de bir 75 lira vereceğim. 150 liraya şu an bir Olimpos macerası çıkıyor. Bakalım. Çok merak ediyorum. Buradan da denizine de gitmek istiyorum. Bakacağız. Şimdi yolda gelirken benim gibi tek başına tatile gelen, keşfetmek isteyen insanlarla tanıştım. Herkes alıp başını gelmiş. İlk defa deneyimliyorum. Çok heyecanlıyım diyor. Hepsi benimle aynı kafada. Şimdi hanımefendiyi bekliyorum. O da bir kongre için Antalya'ya gelmiş. Olimpos'a çıkmaya karar vermiş. Beraber gezebilir miyiz dedim. Olur, neden olmasın. O tabii turist olduğu için kart mart şey almamış. Onu yönlendirdim. Ben bize kartımla bastım geçtim. Yenileme şeyim de olmadı. Geçen sene çünkü 8'ini almışım. Daha yenileme tarihi gelmeden bu sene bir hafta erken çıktığım için yıllık iznime yenileme ihtiyacı duymadım. Çok güzel oldu. Şimdi bekliyorum gelmesini, devam edeceğim.
Hem antik kenti geziyorsun, bir de yetmiyor denizine giriyorsun. Kafayı yiyeceğim, çok güzel. Suyun güzelliği nedir peki? İçi gözüküyor. Tabii durduğunuz zaman balıklar ısırıyormuş, çocuklar öyle diyor. Birkaç tane deniz anası gördüm. Ay, çok önemli değil. Ama yüzdüğüm en güzel sulardan bir tanesi. Alanya'daki suyu beğenmemiştim. Çok tuzluydu. Gözüm falan yanıyordu ama bu da tuzlu ama o kadar yani dert değil. Bayıldım. Şu an suyun içinde o kadar deli <laughs> deli düşmüş ve suya da karşı dayanıklı değil telefonum. Çıkacağım şimdi ama ay doyamadım, gidemiyorum. Gidemiyorum. Az önce arkadaşımı sattım. Sıkılmış. Mayosuz gelmiş. Ben kaçıyorum dedi. Yol arkadaşımı kaybettim az önce. <laughs> Ay şu an hiç yani umurumda değil. Çok ufak bir havuz var. Denizime falan iyice girdim. Denizime falan iyice girdim ama ciddi anlamda söylüyorum, bir yerden dönerken ilk defa bu kadar zorlandığımı hatırlıyorum. Doyamadım. Şimdi dönüşüm de 2 saat olduğu için şu an takribi saatimiz 3. Belki otobüsü bekleyeceğim, şeyi bekleyeceğim. Saatim 5-6'ya gelecek. Günü kaçırmamaya çalışıyorum. Aslında çok da başka planım yok da tek başınıza tatilde olduğunuzda ya telefon sarılıyorsunuz, birilerini arıyorsunuz ve bir yere kadar hani o da. Şimdi yani daha otele dönüp de çantamı da toparlamam gerekiyor. Yarın 4'te uçağım var. Şimdi burada bir mezar varmış. Bir de tapınak mı var dedi. O ikisini de göreyim çıkacağım. Başka da zaten görülecek bir yeri yokmuş. Zaten bir dümdüz bir yol var. Hala antik çalışmalar devam ediyormuş. Evet, köprüsüne fotoğraf çektiğime geleneksel bir olay. Lama seviyem. Lahit varmış. Mezarı boşaltmışlar. Bu kadar mı? Bu suyun güzelliği ne ya? Aynısı denize dökülüyor. Ki denize dökülen yerden girmenizi daha çok tavsiye ederim. O imkanınız varsa şuna da bir dalın.
Hangi çıkar üşendiğim için girmeyeceğim ama tam hayallerimin yeri. Şimdi hangi deli buraya yol yapalım dedi ve diğerleri onu dinlemedi. Nasıl geçeceğiz? Umarım çok güzelsindir mozaikli yapı bey. Bir saniye. Korktum. Arkadaş, mozaik diye bir şey yok. Ne bu? Daha çok köpek kafesi kapatılmış gibi falan duruyor. Arkeolojik buluntularımızın sonuna geldik. Evet, artık dönüyorum. Aman. Evet, ormanda yalnız gezerken şarkı söylerim genellikle. Aha, böyle olunca aslanlar sizi bulmuyor. Evet arkadaşlar, Mehmet sudan geçecek. Başka yerden geçiş yok değil mi? O video gibi olmasın yani. Ay o ne? Ay anneciğim o ne? Olimpos gezimin sonuna doğru geliyorum. Teo'nu şu an daha çok anlıyorum. Müziği bırakıp ben de Olimpos'a gelirdim. Bir gün emekli olursam bilin ki Olimpos'tan çıkabilirim arkadaşlar. Bırakasım gelmedi. Çok güzel minik havuzlar da vardı ama ormanın içerisinde çok tek başıma olduğum için çok güvenemedim. Daha böyle aile plajı, daha kalabalık yerlere falan gittim. Ama pişman değilim, çok güzel. Çok hoşuma gitti. İlk defa böyle antik kentin içerisindeki suya da girebilmek çok ilginçmiş. Onu da tatmış oldum. Şimdi yavaş yavaş merkeze döneceğim. Kapatmıyorum şu an, belki akşamda işte yemek falan yiyeceğim. Çantamı toparlayacağım. Ufak ufak toparlanacağız. Hadi gidelim. Evet, odayı toplarken göstereceğim dedim ve göstermedim. Ama çok da toplamadım yani. Yarın sabahtan şafak harekatıyla bir daha denize gideceğim. O yüzden adam akıllı bir daha toparlanacak burası. Şimdi dışarı çıkıyorum, yemek alacağım. Dönüş videosunu çekmeyi unuttum. Dönüş videosunu çekmeyi unuttum. Niye unuttum bilmiyorum. Çünkü dönerken bir ara ikinci dolmuşa, ikinci minibüse geçerken beni araba tuttu. Otobüs bir 20 dakika beklerken bir çay may falan içtim. Orada biriyle muhabbet ediyordum işte. Ona cevap vermekten ben de videoyu çekmeyi unutmuşum açıkçası.
Otobüslerin yaş ortalaması 500 falandı. Tek geç böyle 3-5 tek insan vardı. Çok güzeldi. Vallahi ilk defa bir yerden ayrılırken çok üzüleceğim ayrıldığımı. Çok güzel bir yerdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Onu alacağım, yemek alacağım falan fıstık. Bir tık açtık işlerim var. İlk defa bu akşam çok dışarı çıkasım gelmiyor. Gideyim bakayım, seçeyim yemeğimi, öyle otele döneyim. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Öpüyorum. Bye.